Şimdi Eminönü'ne geldik. Vapur iskelelerindeyiz. Buradan Üsküdar'a geçeceğiz. Oradan da Otağtepe'ye doğru pedallıyoruz. Eminönü'ndeki iskelesi şurası Üsküdar, şurasıydı. Evet, önümüzdeki iskele Üsküdar.
Simit yeni geldi, simit yeni geldi abi.
Şu son camdan çekmek istiyorum. Dur abi ama kaçma.
Burada Orhan Veli'den İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Koymak lazım. Başla.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Üsküdar'da gemiden indik. Otağtepe'ye doğru gidiyoruz. Başımıza ne gelecek hiç bilmiyoruz. Çok sert bir yokuş var.
Yüzde kaç eğim?
Vallahi bilmiyorum da 15'lerin üstünde olması lazım. Uzun zamandır da bisiklete binmiyoruz doğru düzgün. Özellikle ben daha yokuş tırmanması, yani tırmanış hiç yapmadım diyebilirim. Olmazsa yürüyeceğiz ya.
Ben de yapabilir miyim diye düşüncesindeyim ama yaparım ya.
Yani başımıza yürümek gelirse yürüyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Daha önce tek nefes çıkıyordum oraya.
Nereye gidiyorsun?
Evet, ikinci köprünün ayağının altındayız. Tırmanacağımız yere geldik. OTAĞTEPE. Ah, artık buradan yukarı. Başı az. Gittikçe dikleniyor. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çıkışta görüntü alamayacağım çünkü elimde kalacak. Aparat yok bağlamak için. O yüzden yukarıda görüşürüz. Yükseklik 52 metre. 17.9 eğim. Şu an daha da serti geliyor.
Hadi bak. Of. Ah. Benden bu kadar. Of. Evet. Yürümeye başladık. Yokuşun sonuna geldik ama daha dayanamadık. Kondisyon bu kadar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yürüyeceğiz.
Sabuha.
Ne eski kondisyon kalmış ne gençlik.
Yok valla bitmişiz ya.
Ne de gençlik kalmış. Biz zaten buraya yürümek için geldik değil mi?
Evet.
Çeto.
Kesinlikle abi.
<laughs> Pedalla tırmanmak için gelmedik.
Ben dedim abi yorumda.
Cross yapmak için.
En kötü dedim sırtımıza alırız yani.
Ha. Hep bisiklet mi taşıyacak bizi?
Yani. Biraz da biz taşıyalım onu ya.
Şu an 14,5 eğim var.
Ya aslında çıkabiliriz. Ama gerek yok.
Ya ben çıkamam.
Yani gerek yok. Bitti zaten.
Dinlene dinlene çıkarım da.
Son 50 metre.
Evet. Burada eğim azalıyor biraz. 22,5'u gördük. Orada. Genelde %15 gibi. %17'lik kısımlar var. Ama %15'in altına pek düşmüyor. Uzunluğu da fena değil. Yokuşun uzunluğu fena değil. Az kaldı zaten. Şurada da bitiyor.
Geldik geldik.
Evet. Şimdi Çeto şuradan binelim bari de.
Ayıp olmasın.
Hani çıktık gibi yaparız.
<laughs>
Hadi. OTAĞTEPE Park'ta görüşürüz. Evet, yokuş bitti. Fetih Korusu Doğa Kültür Merkezi. OTAĞTEPE. Otağtepe'nin içindeyiz. Evet, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeden önce buraya otağını kurup gözlemlemelerini yapmış. O yüzden adı OTAĞTEPE. İkinci köprünün hemen başı Anadolu tarafındayız. Bu da Nilüfer Gölü diyorlar ama su çekilmiş, tazelenmemiş ve içine kaplumbağalar falan var. Güzel de bir köprüsü var.
Tabi köprü eski değildir. Bu yeni zaman yapılmıştır. Burada akan bir su olmadığı için böyle bir köprüye de ihtiyaç yoktur. Suni bir gölet var burada. Evet.
Cengiz abi. Cengiz abi. Sen al al al. Cengiz abi al ya. Vallahi üstünüze gelecek ha.
Evet.
Çekilmez mi diyorsun ha?
İnsanlar rızkı her yerde buluyor.
Aynen öyle.
Otağtepe'ye geldik. Herkesin gelip geçtiği yer. Ama bu kadar erik ağacı kimse görmüyor. Biraz önce de elma yedim. Çok yetişmemişlerdi, ufaklardı ama tadı fena değildi yeşil elma. Şimdi sırada erikte.